Merhaba arkadaşlar, aziz kanalımda hoş bulduk. Murat Yıldırım ve eşinin yepyeni görüntüleri geldi. Murat Yıldırım ve İman Elbani'nin en son yepyeni fotoğraflarını sizlerle bölüşüyorum. Hiç görmediğiniz tatilden arabayla fotoğraflarını sizlere aktarıyorum. Murat Yıldırım ve eşinin hiç görmediğiniz olay yaratan fotoğraflarıyla karşınızdayız. Murat Yıldırım ve İman Elbani'nin en son şık fotoğraflarını sizlerle bölüşüyorum. Murat Yıldırım ve İman Elbani'nin hiç görmediğiniz şok röportajı. Yepyeni video için kanalıma abone olmayı unutmayın.